Vursun bir vursun diyordum, son anda vurdu. Kafa atıyor. Vurdu ben küçük küçük.
Kanki.
Ama yazılı da.
Yazılı yazılı. Oo Ceylan lan.
Ceylanmış vallahi.
Ceylan gelmiş ya.
Abi sonunda ya.
Götecek Ceylan.
Balık mı abi ya? Ha?
Vallahi balık gibi geldi. Şu an geliyor. Ya da biz gitmiyorsak geliyor.
Biz gitmiyoruz şu an. Böyle gidemeyiz zaten kanka. Böyle gitsek benzine gerek kalmaz.
<laughs>
Tamam, evet. Tamam yeter.
Eyvallah kanka, çok sağ ol.
Orfoz ama arkadaşlar ben söyleyeyim. Ben sana dedim. <laughs> Alayım dedim. Değil mi?
Doğru.
Belki deniz anası da olabilir.
Sanmıyorum.
Evet. Öyle mi?
Yok değil, alalım balığı da. Hı.
Ama bayağı bir şeye benziyor ya. Büyük bir şeye benziyor sanki bu.
Korku.
Orfoz. Oo kiloluk ama ha.
Yani kilosu var ya.
Var.
Hı.
Muhteşem.
Güzel. Dur şu, bu taraf. Dostlar görüyorsunuz, muhteşem bir canlı. Mehmet kardeşim yasal limite uyduğu ve kurallara uyduğu için hemen şimdi bunu bırakacak. Kendisi profesyonel balıkçı.
Evet. O kadar da diyeceğim.
O kadar değil değil mi? Kamerayı kapat da yiyeyim diyor.
Bunu ızgaraya atacağım.
<laughs> Kamera kapat, cebe atacağım. <laughs>
Hadi bırak da kardeşim gösterelim arkadaşlarımıza. Örnek olalım küçük kardeşlerimize. Hı, tamam. Bırakabilirsin.
Al.
Ya yok, balık yok mu?
Biz bakıyoruz.
Ben ne yapacağım? Ters döneceğim.
Belki açıktan buraya gelir biliyor musun?
Ee,
Hadi.
Kanki ne yakaladın? <laughs>
Kankacım vallahi öyle sırtı çekerken jige bir şey vurdu. Dümdüz geliyordu yani. Yazılı okuyorsun büyük bir ihtimal. Umarım kaçmaz. Ah. Gel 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 gel. Dostlar sabahtan beri atçek yapıyoruz. Hiçbir şey vurmadı. Nasıl basıyor bu? İnanılmaz tutuyor.
Azer Bülbül mü lan yoksa?
Of. Kankacım. Oo, tam kuyruğuna takılıyor.
Onu lan kuyruğundan yakalamış.
Palamut mu? Kalk kalk kalk.
Çek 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 çek.
Kıçım lan.
Az daha gelsin. Beri getir, beri beri beri. Tamam.
Sakin oğlum.
Oh, bizde o.
Oy. <laughs>
Güzel bir pan. Orfos. Ne ceylan lan?
Ne lan?
Dur kanka kaldırma, dur dur dur. Dur.
Allah be.
Çık ceylan.
Ben diyorum.
Lan iyi jikini koparmadı ha.
Vallahi son anda ha. Dur.
Geliyor.
Ne lan o?
Lokum. Mercan.
Oo Mercan güzel.
Oo, kırmızı mercan.
Göster kanka kameraya, bir yaklaştır bakalım onu.
Kanka şöyle.
Çok kuyruğuna bak ya. Mercan mı yaptırsam?
Kıl kuyruk.
Güzel.
Kıl kuyruk.
Ee, Ahmet kepçe büyük mü kanka?
Alıp bence büyük değil, hiç kalam almadı.
Kalamayı sıktım ben de.
Oo Ceylan Ceylan.
Al al kalamayı al. O ağzına oturtma.
Şey, kepçe nerede lan? Arkada.
Ha burada burada arkamda.
Geç Ahmet.
Getir onu. Lan ne yapıyorsun oğlum?
O, lan ne yapıyorsunuz lan? <laughs>
Oğlum sen niye havaya kaldırıyorsun balığı?
Vallahi sonunda telle kandırdın.
Bir hareket oldu ya.
Bir hareket bereket oldu. Sabahtan beri atçek yapıyoruz ya.
Al dostum. Jikimi, jikimi bırakmadı kardeşim ya.
Telleri bile kopardı ha vallahi.
Tebrikler kanka. Şanslıyım. Yine balık geldi.
Yer değiştirelim.
Çatal geldi.
Gel abi.
Yine bir çatal.
Geç abi. Gel. Çek abi, sen hep kayıtta kal abi, aynen. Uf. Dostlar inşallah gösteririz balığı sizlere. Diyorduk ki hiç balık yok nasıl olmaz derken bir anda balık bastı. Benzin almayı unuttuk diyorduk. Dönerken bastı sırtıya. Umarım güzel balıktır.
Ben kuyruğu gördüm. Çok güzel vurdu suda.
Büyük güzel balık, güzel balık.
Euro firo ama bu da çatal. Bilginiz olsun. İşte geçenki benim hatam işte. Bu olay.
Bu, evet, bu, bu tarz aynen.
Ee, kafanın güzel.
Nerede?
Ya şey yanında kepçe kepçe kepçe.
Yok kepçede şey diyeyim, balık nerede?
Balığım.
Yaklaştı balık. Kolum çıktı, çok ağır. Oo güzel güzel güzel.
Liça liça.
Evet. Vallahi güzel. Uf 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 fena basıyor.
Uh. Geç bu tarafa geç. Hayır hayır.
Geç. E, eğer yaklaşırsa kanka suyu, suyu, suyu odakla, tamam mı?
Sen devam et.
Of. Of. Çok ağır. Abi. Yakın. Ya ne telefonmuş lan Mehmet senin de. Hadi kanka.
Yer değiştirmemiz lazım ama.
Gel. Bu tarafa geçmek istiyorsan söyle kanki. Apağır yemin ederim ki.
Bunu da bırakıyor muyuz?
Kanka bırakmamı istersen bırakırım.
Yok hayır al bunu. Bu hafta balık yok zaten.
Dolabımda balık yok zaten. <laughs> Aynen.
Dolabında balık yoksa al.
Kanka az bir şey sık. Çok az. Heh. Ayna verdiği geldi.
Çok az daha sıktım.
Yaklaştı yaklaştı.
Ah. Oğlum güzel ha.
Etrafından dönecek şimdi. Dön,
Geliyor geliyor.
Vallahi fakir G T'si yemin ederim.
döndürüyorsun ya.
Aynen öyle. Beni gördü bu kaçıyor bak. Gel lan buraya terbiyesiz.
Ah. Of kafa tamam yoruldu.
Çıkarttı.
Yoruldu abi. Kanka güzel yakala o pozisyonu. Çok kafaya kaldırmayacağım.
Dur getir getir getir. Kaldırma fazla. Bırakmasın.
Kafayı bırakma geri gitti.
Bıraktı.
Vallahi bıraktı lan.
Bıraktı.
Bıraktı. Gördük balığı.
Balığı gördük.
Tam balığı gördük.
Balığımız.
Eline sağlık kardeşim.
Bulamadı. Yok abi oturmadı galiba.
Güzel mücadele.
Baksana kancayı açmış abi. Kancayı açmış.
Ters tarafta.
Gel abi.
Aynen kancayı açmış.
Kancayı açmış.
Arkadaşlar bugün avımızı sonlandırdık. Sabahtan beri açık yapıyoruz. Ee, bugün aldığımız iki tane şey, bir tane böyle yazılı var. Bir tane ceylan palamudu. Enes kankim de bir tane daha ceylan palamudu aldı. Yani bugünkü verimlerimiz bunlar arkadaşlar. Bundan başka balık yok. Bir dahaki avda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olarak destek verirseniz çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.